Yeni Toptancı nokta com'un e-ticaret ekosistemindeki yeri ve öneminden size kısaca bahsetmek istiyorum. Etmiş verilerine baktığımızda Türkiye'de yaklaşık olarak beş yüz bin tane e, e-ticaret üzerinden satış yapan firma olduğunu biliyoruz. Bunun yaklaşık elli bin tanesi kendi e-ticaret sitesi üzerinden satış yapıyor. İşte bu ücretsiz altyapılarla beraber sanırım yetmiş, seksen, doksan bin tane de e, aktif e-ticaret sitesi olduğunu varsayıyorum. Bu ekosistemin içerisinde e, hizmet sağlayıcı firmalara ulaşmak, elini sallasan bir sürü e-ticaret altyapısı var. Bir sürü entegratör var. Bir sürü örnek kargo firmaları var. Bir sürü e, ödeme kuruluşları, sanal P O S, danışmanlık, E R P sistemleri, e-fatura sistemleri. Sen yeter ki Google'a bir tane yaz, işte e-fatura arayışı var. Zaten çerezden seni yakalıyorlar. Sen onlara ulaşmana gerek kalmadan bile onlar seni on defa arıyor, soruyor, anlatıyor, hizmet vermeye çalışıyor vesaire. Fakat Türkiye'de gerçekten kaliteli, düzgün, sürdürülebilir bir e-ticaret tedarikçi firması yok. Yani işte yeni toptancı nokta com olarak buradayız. Burada var oluyoruz. Burada çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla yeni toptancı nokta com sadece bir marka, bir şirket ticari yönünden ziyade ekosisteme değer katan bir B iki B toptan yapı olma yolunda ilerliyor. Ee, anlatacaklarım bu şekilde.